Değerli izleyiciler, Süper Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu şampiyonu Beşiktaş oldu. Bu şampiyonlukta büyük emeği olan isimlerden biri e, Sayın Erdal Torunoğulları ile birlikteyiz. Erdal Bey, teşekkür ederiz öncelikle e, kabul ettiğiniz için. E, şampiyonluk, Beşiktaş artık resmi olarak şampiyonluğunu ilan etti. Dün tabii sizinle konuştuk ama sıcağı sıcağına orada duygular, hisler çok farklıydı. Şu anda neler hissediyorsunuz? Dün geceyi nasıl geçirdiniz, öyle başlayalım.
Ya e, öncelikle ben de teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. E, tabii ki e, aslında dünden şu ana kadar bir fark da yok. Yani hala o duygular, o heyecanın içindeyiz. Yani ne kadar sürecek onu da bilemiyorum ama inşallah kısa sürede toparlamamız gerekiyor. Çünkü bir de kupa maçımız var. E, yaşamak gerekiyor. Gerçekten anlatmakla bitmez bu. Çok büyük bir duygu. Ben bu üçüncü şampiyonluğumu yaşıyorum. E, herhalde en zoru buydu. E, her koşulda en zoru buydu. E, Çok garip bir sezona başladık daha doğrusu. İşte bu Covid'den dolayı maçlar ertelendi, sonra maçlar başladı. Doğru düz bir hazırlığımız olmadı. Ee, Avrupa şam, üçüncü olmamıza rağmen Şampiyonlar Ligi'ne e, Trabzonspor'un yerine gitmek zorunda kaldık. Yani çok hazırlıksız yakalandık. Burada e, bu hazırlıksız dönemde de e, çok büyük tepkiler de aldık. Yani burada e, bunları da yaşadık. E, işte beceremiyorlar, edemiyorlar. Böyle tepkiler de oldu maalesef. E, ama biz şuna inandık, yani özellikle Sayın Başkanımız çok sabırla e, bize bunu aşıladı. E, yani her şey güzel olacak, rahat olun diye. E, biz transferlerimizi bitirdik. Transferlerimizi de bu sefer eleştirmeye başladılar. Yani şimdi bir insanın gelip hemen uyum sağlaması aynı gün olmuyor. Yani bu belli bir süreç isteyen bir şey. E, işte yaptığımız transferlerde de e, bana göre e, son derece başarılı olduk. Yani o kısıtlı bütçelerle, yani bu da çok çok önemli bir şey. E, yani o bütçelerle e, çok iyi transferler yaptık. E, hoca bu transferleri çok iyi değerlendirdi. Yani şimdi de önemli olan e, hocanın o oyuncuları oynatması. Yani tabii tabii yani e, yani bu e, bizim yaptığımız işin ekonomik kısmı.
yüzde yüz katkı aldı değil mi bütün oyunculardan?
Tabii ki işin sahadaki kısmı hocaya bağlı bir şeydir. Hoca da bunu bana göre yüzde yüz verim aldı ço- çoğunda. Bu zorluklara rağmen, bu kısıtlı bütçelere rağmen çok güzel işler yaptık. Demek ki kısıtlı bütçelerle de güzel şeyler olabiliyormuş. Yani bu çok güzel bir şey.
Merak edilen konu şu: Beşiktaş önümüzdeki sezonun kadrosunu e, daha yüksek bütçelerle mi kuracak, yoksa bu sezonki gibi yine e, ayağını yorganına göre mi uzatacak, öyle söyleyelim.
Ayağını yorganına göre uzatmak zorundayız. Yani çünkü e, sonuçta sen kendi başına da kral artık e, bir limit soru, sorunu vardır. E, federasyonda onay alman, yani transfer yapsana, lisans almadıktan sonra bir sürü transfer yap. Ya biz ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Yani bizim artık e, Bu kontratlar sonuçta Beşiktaş'a kalıyor. Yani böyle borç altına sokmak, büyük bütçeler, yani bunlar e, hayali şeylerle uğraşmamak gerekiyor. Bence doğru işler yapalım, doğru transferler yapalım. İşte bunun örneğini de yaşadık. Yapacağız ama tabii şu anda da belirlenmiş bir transfer şeyimiz yoktur. E, işte hocayla başkan toplanacak, onlar çıkaracağı sonuca göre biz de harekete geçeceğiz. Yani bizim kendi açımızda çalışmalarımız var ama bu e, olacak diye bir şey yok. Sonuçta e, Sayın Başkanımızın vereceği karar, hocanın e, isteyeceği oyunculara göre biz hareket edeceğiz. Bir sıkıntı yok.
Rachid Ghezzal ve Valentin Rosier. E, sizce kalma ihtimalleri nedir Sayın Torunoğulları?
Beşiktaş'ın da büyük amacı onlarla tabii ki tekrar anlaşmak, tekrar kadroda görmek. Çünkü çok iyi uyum sağladılar. Hem Türkiye'ye uyum sağladılar, hem Beşiktaş'a uyum sağladılar. Hem de artık bir şampiyon takımın oyuncuları. Yani bunlar e, bunun bilincindedir ve gelecek sene e, inşallah Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız. Yani bu bir oyuncu için e, tarif edilmez bir duygu. E, bunlar da bunu mutlaka düşünüyorlardı ve biz böyle ikisinde de son derece memnunuz. Yani aslında takımımızın tamamında da memnunuz ama e, bu iki oyuncu hakikaten çok fark getirdi. E, inşallah anlaşırız yani. Burada şu anda artık o yüzde elliyi tartışmak değil. <laughs> O masada konuşulur. Onlar rahat şeyler, konuşulacak şeylerdir ama e, olmasa da dünyanın sonu değildir. Ama olması için de elimizde gelen her şeyi yapacağız bütçemiz doğrultusunda.
Erdal Bey, son olarak şöyle bitirelim. E, son haftalarda Vincent Aboubakar oynamadı ve çok spekülasyon yapıldı. E, sözleşmesini uzatmak istemediği için oynamıyor. Aslında sakat değil şeklinde. Aboubakar'la ilgili son durum nedir?
Aboubakar bizim doktorun raporuna göre sakattır. Yani şimdi sakat dediği bir oyuncu da oynatıyor. Bir de böyle üst düzey bir profesyonelin yanlış bir şey yapacağına inanmıyorum.